Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bisikletimi tanıtacağım.
Off the juice, codeine got me tripping. Cut the coupe, walker roof is missing. Ice, lemonade, my neck was tripping. Ice, lemonade, my neck was tripping.
Önceki videoya eğer 50 like gelirse bisikletin tanıtım videosunu çekeceğim demiştim. Bir gün geçmeden 50 like geldi. Desteğiniz için çok teşekkür ederim şimdiden. Dilerseniz önden başlayalım direkt. Ön lastiğim Schwalbe'in Tofton modeli 27.5x280. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada gözüküyor 27.5x280. Ön jant çemberim Carraro'nun stok orijinal 32 delik. Yani ön jant çemberinden gayet memnunum. Hiçbir sıkıntı çıkarmadı şimdiye kadar. Sadece bir iki akort gerektiriyor. Fazla büyük yerden drop attığınızda vesaire. Ön göbeğim gözüküyor mu bilmiyorum. Shimano TX505 model. Göbeğimden yine memnunum. QR milli uyumlu. Maşam da QR zaten. Ön diskim Shimano Deore 180 milim. Ön kaliperim Shimano MT200. Üzerinde adaptör var 180 çevirebilmek için. Ön maşam ise şöyle göstereyim. SR Suntour'un XCM 100 milim modeli. Bisikleti aldığınızda üzerine gelen parçalardan biri. Şöyle gidondan kilidi mevcut. Şöyle bastığınızda kilitleniyor. Aynı şekilde şuraya bastığınızda açılıyor. Gayet memnunum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı olmadı şimdiye kadar. Yalnız birazcık hafif maşa yani. Ben 80 kiloyum, birazcık bana hafif kalıyor yani. Kokpitten devam edelim isterseniz. Gidonum XLC'nin 78 santim 15 Rise modeli. Gayet güzel zaten. Türkiye'de çoğu bisiklette var bu gidondan. Üzerinde Hudson's'ın Oil Slick gidon bazı var. Gerçekten görünüş falan güzel yani. Hiçbir sıkıntısı yok şimdiye kadar. Furç kapağım olarak XLC üzerinde stok olarak gelen parçalardan biri yine. FSA'nın furç takımı var. Stok olarak geliyor. Ön fren kolum Shimano MT200. Üzerinde magnet var. Yani ortalama bir seviye hidrolik fren. Shimano'nun giriş modellerinden biri. Arka fren kolum ise o da Shimano MT200. Yine stok yani bisikleti aldığınızda üzerinde gelen parçalardan biri. Arka vites kolum Shimano Deore M5111'li. Şöyle kokpitin görünümü bu şekilde. Kadro Carraro'nun orijinal alüminyum. Yani şöyle kaynakları gösterecek olursam. Yani bir Rockrider değil ama yani yine de şöyle üzerinde imzası falan var. Şöyle görebildiğiniz üzere. Kaynakları falan gayet temiz. Arka linkte yine ayrı bir kaynak var. Tam kaliperin olduğu yerde. Şu şekil.
Ayna koldan devam edelim isterseniz arkadaşlar. Ayna kolum Shimano Deore model. Yine Deore M5100 model. Üzerinde Meroca'nın X-Arch pedalları var. Bu pedallardan gerçekten memnunum. Diğer pedallar gibi küçük değil. Ayağıma tam olarak oturuyor. Selem Carraro'nun yine orijinal selesi. Daytona Gel. Pek rahat değil ama yani normal sürüşler için uygun. Sele kelepçem yine XLC. Sele borum da XLC bu arada. Şöyle yavaştan arka tarafa geçelim. Arka lastiğim Michelin Wild M modeli 2.60 tubeless uyumlu. Dişleri şu şekil. Ön lastiğin dişleri de şu şekil bu arada, göstermeyi unuttum. Gayet güzel yani. Arka kaliperime gelecek olursak Shimano MT200. Yine önle aynı. Arka diskim ise Shimano 160 milimlik. Üzerinde normalde SRAM'in 180 milimlik diski vardı. O Centerline'dı. Hassasım vardı. Hassas'ı kırdım arkadaşlar. Pek dayanıklı bir göbek değil. Pek fazla da önermem. Hani fazla hard sürüyorsanız önerebileceğim marka değil yani. Üzerindeki şu an Shimano marka göbek var. Arka grup sete gelecek olursak arkadaşlar. Arka aktarıcım şöyle Shimano Deore M5100 Shadow Plus. Şöyle yaptığınızda direkt kilitleniyor. Açtığınızda kilidi açılmış oluyor. Salınım birazcık daha yumuşak oluyor kilitli haline göre. Yani genellikle kilitli olarak kullanıyorum. Üzerindeki ruble yine Shimano Deore'un M5100 modeli. En düşük dişlisi 11, en büyük dişlisi 51T. Toplam 11 vites. Şöyle devam edelim. Arka jant çemberim yine Carraro'nun orijinal stok jant çemberi. Yani memnunum. Hiçbir sıkıntısı yok şu anlık. Değiştirmeyi düşünüyor muyum? Yani ileride uygun bir jant çemberi bulabilirsem evet. Ayna kolun yan taraftan görünümü bu şekil. Üzerinde 32 dişlik Shimano'nun orijinal dişlisi var. Gayet memnunum. Ayna kolun görünümü de bu şekilde. Üzerinde koruması var değişik bir şekil. Kadronun üzerinde de şöyle değişik korumalar var. Görebildiğiniz üzere. Bisikletten genel olarak memnunum arkadaşlar. Hani şu anlık hiçbir sıkıntısı yok. Çoğu parçası değişti zaten üzerinde. Yani tam bir tek teker stand bisikleti oldu. Alacak arkadaşlara önerir miyim diye soracak olursanız yani önerebilirim, evet. Ya da uygun fiyatlı bir Rockrider bulabilirseniz Rockrider'lara bakabilirsiniz. Öyle. Bisikleti bu yazın başlangıcında aldım.
Yaklaşık 22.000 liraya aldım arkadaşlar. 22.400 lira. Şu an piyasasını bilmiyorum. Bu haliyle satılıktır bu arada. İlgilenenler Instagram'da yazabilir. Instagram'ı videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce like atıp abone olursanız cidden çok sevinirim. 1000 aboneye çok az kaldı. Yaza kadar 1000 abone olursak belki çekiliş olabilir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hey, hey, off the juice, codeine got me tripping. Cut the coupe, walker roof is missing. Ice, lemonade, my neck was tripping. Ice, lemonade, my neck was tripping.